Erzurum'un düşman işgalinden kurtuluşunun 105. yılı düzenlenen törenle kutlandı. Yaşanan depremler nedeniyle kutlamalarda müzik yoktu.
3 ay gibi bir süre boyunca Ermeni idaresinde olan şehrimiz tarihte eşine az rastlanır bir Müslüman soykırımına, mezalimine maruz kaldı.
105 yıl önce kurtuldu Aziz Erzurum düşmandan. Her yıl coşkuyla kutlanıyordu bu kurtuluş mücadelesi. Bu yıl 6 Şubat'ta yaşanan depremler nedeniyle sade bir tören vardı. Havuzbaşı Kent Meydanı'ndaki Atatürk anıtına çelenk bırakıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen konuştu.
Bugün karanlıklardan aydınlığa çıkıldığı, milletimize vurulmak istenen esaret zincirlerinin kırıldığı günün 105. yıl dönümü.
Türkiye'yi yıkan depremlere değindi Başkan Sekmen. Hayatını kaybedenlere rahmet diledi.
Asrın değil, 2000 yıllık dünya tarihinin en büyük felaketlerinden biriyle karşı karşıyayız. Depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yine yaralanan kardeşlerimize de acil şifalar diliyoruz.